Merhaba, ben Gülşah Gümüş. Samsun İlkadım ilçesi 19 Mayıs İşitme Engelliler Okulu'nda çalışıyorum. Projemizi geliştirirken çocuklarımızın, özellikle de işitme engelli öğrencilerimizin bazı soyut kavramları algılamakta zorlanması nedeniyle kavramları soyutlaştırmakla işe başladık. Daha sonra gelişen ve değişen yaşam koşulları içerisinde teknolojinin de gelişmeye devam ettiğini düşünerek farklı bakış açıları geliştirmeye karar verdik. Çağımızın gereği olan bu değişime bizler de ayak uydurmalıyız düşüncesinden yola çıkarak 3D materyaller kullanmaya karar verdik.
Merhaba, ben Muteber Sandal. Teknoloji ve tasarım öğretmeniyim. Meslekte 25. yılım. Öğrencilerimiz işitme engelli olduğu için biz derslerimizde genellikle görsel materyal kullanmayı tercih ederiz. Görsel algıları daha gelişmiş olduğu için ve bizim öğrencilerimiz görsel olarak kendilerini çok daha iyi ifade edebildikleri için çizip kesebildikleri, materyal üretecekleri şekilde kullanabilecekleri bir makine tasarladık ve basit güvenlik önlemleriyle kendi kendilerini ifade edebilecekleri, çok rahat kullanabilecekleri bir 3D makinesi olsun istedik.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.